Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf. O kadar.
Çıkar cebindeki telefonu. Çıkar. Usta.
Al. Ne yapacaksın sen telefonunu?
Neresi açık?
Açım diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Ben yurt dışında Almanya'nın ne kadar dibe vurduğunu görüyorum. Ya.
Almanya'da o kadar zor ki geçinmek, zannediyorlar buradakiler o kadar rahat.
Vatandaş böyle yavşaklık yaparsa Allah ne yapsın?
Ma- maalesef Türkiye'nin insanları.
Bütün dünya Türkiye'nin ekonomisini korkuyor.
Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum.
Oraya gittim de gördüm ben ne biçim. Bak Türkiye'miz var ya rahat rahat rahat.
Hani nerede kriz? O krizi ben niye görmüyorum?
Geliyorum, gel bir gel. Gel bir çek şuraya. Ot yiyin ot.
Şuraların rahatlığına bak, şu rahat. Bu orada bulamazsın.
Ekonomi çok çok güzel gidiyor.
Ekonomi çok iyi.
Alım gücü gayet güzel.
Çok çok iyi.
Çok memnunum.
Süper.
Bence her şey yolunda.
Herkesin durumu iyi.
Yani ondan daha iyi biri var mı?
Sizce iyi mi?
Bana göre çok iyi.
Nesi var memleketin?
Her şey güzel, çalışana iş çok.
Emekliyim, bana fazla geliyor para.
AK Parti olmadan bu ülkeyi yönetecek ne lider var ne parti var.
Yaşasın Tayyip Erdoğan!
Cumhurbaşkanı vesile oldu.
Dünya lideri olacak, dünya lideri.
Ona zarar verecek adam ben karşına çıkarım.
Amca telefonunu bir çıkarsana.
Telefonunu göster bakalım bana.
Kaç paralık telefon var cebinde?
Ne kadar efendim bu telefon?
Yani
Telefonunu çıkar bakayım.
Çıkar cebindeki telefonu. Çıkar. Usta.
Al. Ne yapacaksın sen telefonunu?
Yani ben iki bin sekiz yüz liraya almışım, şimdi dört bin lira falan herhalde.
Cebindeki parayı çıkar göster.
Saçlarını bak, her gün saçlarını kestiriyorsun on yirmi lira. Bak.
Afiyet abi. Abi su sudur abi.
Türkiye insana değer veren bir ülkedir.
Bu vatandaşın gerçek gündeminde hiçbir zorluk yok. Yalanları aktarmayın.
Günleri anan baba anlatmıyor mu sana?
Yağ da yok. Tuttuk.
Ekonomi nasıl sizce?
Ee, AK Parti e, çok süper.
Bizim enflasyonumuz kaç abi?
yüzde otuz altı ama Amerika'nın yüzde yedi bizi katlıyor onların o enflasyonu.
Vatandaş böyle yavşaklık yaparsa Allah ne yapsın?
Esnafı çok büyük oyunlar oynanıyor.
Dış dış güçlerine çalışan bir insanlar.
Türkiye'yi abluka içine almaya çalışıyorlar.
Erdoğan, Recep
Tayyip Erdoğan yapma. Sayın Cumhurbaşkanımı seviyorum.
Recep Erdoğan.
Vesile oldu. Yaptı. Devletin bizdeki
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip başka yok.
Yaşayamadığınız hayatın bilinçli değilsiniz.